Pembe'nin mutfağına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet anne, bugün ne yapıyoruz?
Bugün kısır yapıyorum.
Evet. Şimdi göstereyim. Şimdi üç tane esmer.
Bugün üç bardak esmer bulgurum var, ince bulgur.
Evet.
Bunları tencereme alıyorum. Bir kaynar su sokacağım üzerine.
Böyle göstereyim. Fazla da gelmeyecek galiba, değil mi anne?
Yeterli bu kadar.
Az daha tökebiliriz. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bekleyeceğim. Biraz ıslanması lazım bunun.
Hı. Ben de bir tane püf noktası biliyorum.